Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Can kardeşlerim, sevgili dostlarım, kainatın sultanı aleyhissalatu vesselam Efendimiz hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki namaz gözümün nurudur. Namaz dinin direğidir. İnşallah bu sohbetimizde namazdan bahsedeceğiz. Namaz adamı yolda komaz. Namaz. Namazla kardeşlerim, namazımız kadar varız. Namaz kalbin ve ruhun gıdasıdır. Namazı acıdır çok, biraz ihmal ediyoruz. Yani adama soruyorsun, Müslüman mısın? Tabii ki de diyor ya sen. Aşk olsun. Elhamdülillah. Bir de kelime-i şehadet yapıştırıyor peşine. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Namaz. Namaz kılıyor musun? Namaz kılamıyorum diye ya. Kılamıyorum. Niye kılamıyorsun? <laughs> Kılmıyorum da değil ha, kılamıyorum. Yani bir başlasam çok iyi kılarım, çok deli böyle. O. Ama başla o zaman kıl. Yok, kılamıyorum. Ya kardeşlerim, mazereti yok namazın, biliyor musunuz? Acı bir hal bu yani. Ağlanacak bir hale gülüyoruz. Öldükten sonra mezara inanıyor musun? Kabire, kabirde suale, amenna ve saddakna var. Mahşere inanıyor musun? Amenna ve saddakna. Mizana inanıyor musun? Amenna ve saddakna. Sorgu, sual, hesap inanıyor musun? Amenna ve saddakna. Peki bir şey söyleyeyim mi sana? Allahu Teala mahşer günü huzuruna çıktığımızda amellerimiz hesap edilirken ilk önce bize namazdan soracak. Eğer namazın hesabını doğru dürüst verebilirsek denilir ki diğer hesaplar kolay olacak. Eğer o gün namazın hesabını düzgün veremezsen diğer hesabın çok çetin olacak o gün. Bunu biliyorsun. Bunu defaatle duydun. Peki biliyorsun. Neden harekete geçmiyorsun? Harekete geçmekten seni alıkoyan Müslüman. Tembellik, iş güç, dünya telaşı, değil mi? Namazdan Müslümanları alıkoyan.
Ya bazen de adam namaz kılıyor ama desinler diye. Bak falanca adam esnaf mesela, millet namazda görsün. Ondan sonra he bak bu adam namaz kılıyor, bundan alışveriş yapalım desinler diye. Ya. Feveylul lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun ellezîne hum yurâûne ve yemna'ûnel mâ'un. Diyor ki gösteriş için gafletle önemsemeden namaz kılanların vay haline. Kur'an söylüyor. Hakkı verilmeden kılınan namaz da namaz değil ha. Böyle ağır bir göndermede bulunuyorsa hiç kılmayanların halini sen düşün hocam. Düşünüyor musun ne olur? Hocam şunu düşünsene ya. 50 yıl yaşamışsın, hiç namaz yok. Ya da çok az kılmışsın. Ya. Ayeti kerimede diyor ki ancak amel defterleri sağdan verilenler, onlar cennettedirler. Birbirlerine suçlular hakkında sorular sorarlar ve dönüp onlara şöyle derler. Sizi sekara yani cehenneme ne soktu? Suçlular derler ki biz namaz kılanlardan değildik. Yoksula yedirmezdik. Boş şeylere dalanlarla birlikte biz de dalardık. Ceza gününü yalanlıyorduk. Nihayet ölüm bize gelip çattı. Artık şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez. Böyleyken onlara ne oluyor da Kur'an'dan yüz çeviriyorlar? Onlar sanki aslandan kaçan yaban hayvanlardır. Hatta onlardan her bir kişi kendisine açılmış sayfalar verilmesini istiyor. Hayır, hayır, onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır, düşündükleri gibi değil. Şüphesiz bu Kur'an öğüttür. Artık kim dilerse ondan öğüt alır diyor. Allahu Teala Celle Celaluhu, Celle Şanuhu namazlara ve orta namaza devam edin. Allah'a gönülden boyun eğerek namaza durun diyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Muaz'ı Yemen'e vali olarak gönderdiğinde önce onları Allah'a kulluğa davet et. Sonra 5 vakit namaza davet et buyuruyor. Bak, Allah'a kulluğa davet ettikten hemen sonra namaz diyor. Peki biz bugün namazlarımıza ne kadar değer veriyoruz kardeşlerim?
Namaz kılmayanlara zaten diyecek bir şey yok. İnşallah başlarsınız. En kısa şu an hemen hemen şimdi abdestinizi alıp vaktin namazını kılarak başlarsınız. Hocam ben bir şey bekliyorum diye böyle bir istek gelmesini bekliyorum. Başlayacağım ama. Bak bak kötü niyeti yok ha kendince. Nefsi onu kandırıyor. Bu söz şeytan sözü ama o haberi yok onun. Anladın mı? İyi bir insan özünde ama namazla alakalı gaflete düşmüş. Başlayacağım hocam, çok istiyorum kılmak. Kıl o zaman da mübarek, ne bekliyorsun yani? Değil mi? Bir şey bekliyorum hocam diyor. O şey gelmez hocam. Ölüm gelir, o şey gelmez. Nice insanlar biliyorum ben. Anneler babalar biliyorum. Kendisi 5 vakit namazına 5 daha katıyor. Seccadeye aşık, secdelere aşık, namaza aşık ama evladı ama eşi namaz kılmıyor. Soruyorsun niye çocukları kaldırmıyorsun sabah namazına? Ya da kaldırsa da böyle dilinin ucuyla oğlum kızım hadi namaza kalk diyor o kadar. Ya da çocuklar tamam anne be, üf anne be, üf tamam ama sen git ben geliyorum. Tamam sen kıl ben geliyorum. Tam kılacağım, tamam çocuk oynuyor telefon başında, televizyon başında, internet başında veya uyuyor. Kaldırıp seccadeye getiremiyorsun. Ya deseler ki sana, deseler ki bu gece saat tam 3'te, bak bak, birisi dese ki bu gece saat tam 3, saat 4'e kadar bir saat ayakta bekleyenlere 50.000 TL nakit. Trink böyle. Cash. 50.000 TL var deseler vallahi uyumayız ya. Kundaktaki çocuğa kadar bir saat boyunca ayakta duranlara 50.000. Bir evde 3 kişi var. Herkes ayakta durursa bir saat 50, 50, 50, 150 bin deseler çoluğu çocuğu kaldırır mısın, kaldırmaz mısın? 50 bin. Her gece kalkanlara her gece 50 bin deseler ya her gece kalkarsın ya. Aman çocuk sabah 6'da işe gidecek, 7'de işe gidecek, okula gidecek der misin? He? Uykusuz kalacak der misin? Demezsin. Demezsin, demeyiz. Peki Allahu Teala dese ki kıldığınız her vakit namaz için size 50.000 TL nakit anında hesabınıza deseydi, kaçırır mıydın bir vakit namazı? Camiden çıkmazdın ya. İkindi gelse de kılsam bir 50.000 daha kazansam diye. Allahu Teala cennetini vaat ediyor ey Müslümanlar. Rızasını vaat ediyor, cemalini vaat ediyor. Peki bize ne oluyor Müslümanlar?
Bizi secde etmekten alıkoyan nedir Müslümanlar? Allah-u Teala'nın azabından mı korkmuyoruz? Allah-u Teala'nın azabına mı inanmıyoruz? Cehennem var, görmüyor musunuz? Azap var, görmüyor musunuz? İnsanlar ölüyorlar, görmüyor musunuz? Sıra bize geldi, anlamıyor musunuz? Çoluk çocuk perişan oluyor, anlamıyor musunuz? Namaz yok, abdest yok, gusül yok, helal yok, haram yok. Günahlar bize artık kolay bir şeymiş gibi geliyor ya. Hiç aldırış etmeden işleyi veriyoruz. Farkında değil misiniz ey Müslümanlar? Daha neyi bekliyoruz? Başımıza taş yağmasını mı bekliyoruz? Ne olur Allah için, Allah için kendimize çeki düzen verelim. Bu iş böyle gitmez. Günde 5 defa çağırıyor Allahu Teala. Müezzinler bağırıyor minarelerden. Hayya alel salah, hayya alel salah. İnandırıcı gelmiyor mu size? He? Bu davette size bir şey yok mu? Sizi çağırmıyorlar mı? Kaçırdığın her namazı, denilir ki her vakit namazı cehennemde ateşlerin üzerinde, kızgın saçların üzerinde kıldıracak Allah size. Güç yetiremeyeceğini mi sanıyorsun? O günün gelmeyeceğini mi sanıyorsun? He? 50 yaşımda, 60 yaşımda emekli olacağım da 5-10 sene emekli hayatı süreceğim diye 30 sene çalışıyorsun. Patron belki ikramiye verecek diye gözüne girmek için 40 takla atıyorsun. Allah-u Teala nimetlerini vaat ediyor, cennetini vaat ediyor, hiç oralı olmuyorsun. Ya Allah bize uyanmayı nasip etsin. İbret almayı nasip etsin. Zorla olmuyor, ben zorla başaramadım. Ben zorla başaramadım. Zorla anlatamadım, zorla söyleyemedim. Söyledimse de dinlettiremedim. İçimden şunu demek geliyor. Ya Rabbi, Müslüman kardeşlerimize, cümlemize ve cümlemizin evlatlarına ve ailelerine, Allah'ım ne olursun, Ya Rabbi ne olursun, sevabını hissederek, ala, Ya Rabbi seve seve namaz kılmayı nasip et. Zorla olmuyor Allah'ım, seve seve namaz kılmayı nasip et.
Ya Rabbi severek namaz kılmayı nasip et. Ya Rabbi tadını almayı nasip et. Oruçlunun akşam ezanı vaktini beklediği gibi sabah namazını, öğle namazını, ikindi namazını, aman ya Rabbi ikindi okunsa da namazını kılsam diye o vaktin girmesini bekleyen bir aşkı, bir sevdayı, bir derdi, bir imanı yüreklerimize nakış nakış işle ya Rabbi. Namazı dosdoğru kılan müminlerden eyle bizi ya Rabbi. Kıyamet sabahına kadar evimizden, ocağımızdan, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan namazsız insan çıkarma ya Rabbi. Namazlarımızı dergahı izzetinde makbul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.